Niğde'de grup toplantısında konuşan CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhuriyet tarihinin en büyük servet transferinin yapıldığını söyledi. Kul hakkı yiyenlerle helalleşmeyeceğiz dedi.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu meclisin tatile girmesinin ardından farklı illerde yapılan grup toplantısına Niğde'de devam etti. Kılıçdaroğlu toplantı öncesi Niğde'de esnafı ziyaret etti.
Hiç endişeniz olmasın. Ben beşli çetelerin adamı değilim. Ben esnafın, sanatkarın, çiftçinin, alın teri dökenlerin adamıyım. Artık bizim ayrışmamız değil, bölünmemiz değil, kucaklaşmamız lazım. Ayrıştırdılar. Kardeşi kardeşe düşman ettiler. Türkiye'nin bu girdaptan çıkması lazım.
Ardından grup toplantısına katılan Kılıçdaroğlu yeni üyelere rozet taktı. Konuşmasında kaynakları beşli çeteden alıp halka vereceğini, helalleşmenin nasıl olacağını bir kez daha tekrarladı.
Kul hakkı yiyenlerle helalleşmeyeceğiz. Öyle bir şey yok. Onlar diyorlar ki tarım kredi kooperatiflerinde fiyatları düşürdük. Kardeşim düşüreceksen tarım kredi kooperatifinin bir fabrikası var. Gübre fabrikası var. Fiyatları düşür. Fiyatları düşür, çiftçi ucuz gübre alsın. Ona gelince yok. Cumhuriyet tarihinde bir ilk gerçekleşiyor. Geniş kitlelerden, yani milyonlardan gelir bir avuç, yukarıdaki bir avuç kişiye transfer ediliyor.
Kur korumalı mevduatın 6 aylık bilançosuna dikkat çekti.
Milletin sırtına 6 ayda yüklenen para ne kadar? Rakamı vereyim. 60 milyar 500 milyon lira. 5 ayda taş atıp kolu yorulmadan, bir tek alın teri damlası damlatmadan 60 milyar 500 milyon lira para veriyorsunuz.
Faizin düşmediğini ifade etti.
Birilerine faiz düştü diyorlar, bankaların faizi düştü. Yani bankalar Merkez Bankası'ndan para alırken faiz düşüyor. O faizi, düşük faizi krediye alıyorlar. Onu üstüne ek faizler koyup millete satıyorlar. Bankaların karı %400. Şimdi Niğdeli esnafa, Niğdeli çiftçiye, Niğdeli sanayiciye, Niğdeli taksi şoförüne, Niğdeli bütün kardeşlerime sormak isterim. Allah aşkına siz %400 kar elde ettiniz mi?
Aile destekleri sigortasını hayata geçireceklerini söyledi.
Biz oy için yapmayacağız. Kim olursa CHP'ye oy verir vermez o ayrı bir şey. Ama bu topraklarda yaşıyorsa onun ailesinin en azından asgari bir gelir güvencesinin olması lazım. Aile destekleri sigortası ne demek biliyor musunuz? Ayrıca hiçbir yoksul ailenin elektriği, suyu ve doğalgazı kesilmeyecek demektir. Tam anlamıyla sosyal devleti inşa edeceğiz.